Sevgili izleyicilerimiz, hepinize çok güzel bir hafta dileyerek başlıyorum. Bu 2023 yılının son haftası ve sakin bir hafta olacak nispeten. Çünkü yurt dışında, özellikle Avrupa, Amerika tarafında yılbaşı nedeniyle bir tatil var. Bugün hatta borsalar kapalı. Önümüzdeki günlerde de işlem hacimlerinin oldukça düşük olması bekleniyor. Bizim tarafta da çok fazla bir açıklanacak veri yok ama yine de ben birkaç tane veri var, onlardan bahsedeceğim size. Geçtiğimiz haftayı kısaca özetleyelim. Geçtiğimiz hafta aslında Amerika piyasaları tarafında oldukça yüksek getirilerin kazanıldığı bir haftaydı. Her ne kadar Fed'in yetkilileri biraz daha böyle şahin açıklamalar yaparak, yani piyasalar sakin olun, biz bu kadar fazla faiz indirimi yapmayacağız aslında sizin fiyatlamalarınız kadar deseler de baktığımız zaman Dow Jones Endeksi tüm zamanların en yüksek haftalık kapanışını yapmış. Nasdaq ve S&P 500'de son 2 yılın en yüksek haftalık kapanışını gerçekleştirmiş. Dolayısıyla tatile yüksek getirilerle girmiş oldular Amerikan borsaları. Bir de tabii burada petrol fiyatlarında önemli bir yükseliş vardı geçtiğimiz hafta. Bunun sebebi de Kızıldeniz tarafında ticaret gemilerine yapılan saldırılarla ilgili haber akışlarıydı. Brent petrol 79 dolara kadar yükseldi geçtiğimiz hafta. Amerika tarafında geçen hafta açıklanan önemli bir veri bu Fed'in de özellikle enflasyon için baktığı önemli göstergelerden biri kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi. Çekirdek olan tarafta, yani gıda ve enerji fiyatlarının dahil edilmediği tarafta yıllık bazda artış %3,2 olarak gerçekleşti ve bu da beklentilerin altında bir artıştı. Dolayısıyla piyasanın aslında iyimser fiyatlamalarını kuvvetlendirici bir veri olarak gelmiş oldu geçtiğimiz hafta. Avrupa tarafı ise karışık bir seyir izledi. Çünkü orada farklı aslında ülkeler olduğu için o farklı ülkelerdeki değişik veriler bu borsaları da değişik yönde etkiliyor. İngiltere'de enflasyon beklenenin altında geldi. Dolayısıyla da İngiltere Merkez Bankası'nın faiz indirimine erken başlayacağına dair bir piyasada beklenti oluşmuş oldu. Euro bölgesinde tüfesi düşmeye devam ediyor. Yıllık bazda %2,4 olarak açıklandı bu hafta. Asya tarafına geldiğimiz zamansa orada da gene karışık bir seyir izledik. Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı ve orada negatif getiriye devam etme, negatif faiz politikasına devam etme kararı aldı Japonya Merkez Bankası.
Bir de Çin'den gelen gene can sıkıcı bir haber. Doğrudan yabancı yatırımların yıllık bazda %10 gerilediğini son 11 ayda veri olarak sağladılar. Bu da tabii bildiğimiz hani Çin'in iyi gitmeyen ekonomisine dair yine arkadan gelen bir gösterge olmuş oldu. Önümüzdeki hafta Salı günü Japonya'da işsizlik oranı ve çekirdek tüfe açıklanacak. Bir de çarşamba günü bu geçen hafta yapılan Japonya Merkez Bankası'nın toplantı kararları açıklanacak. Perşembe Japonya'da üretim verisi gelecek. Cuma günü de Çin'in cari işlemler dengesini alacağız. Bizim tarafta ise Merkez Bankası'nın geçtiğimiz hafta faizi %42,5'a çıkardığını izledik. Beklentilere paralel olarak 250 baz puanlık bir artış geldi bu taraftan. Bir de çok uzun zamandır yapılmayan piyasadaki likiditeyi çekmek amaçlı Merkez Bankası'nın düzenlediği depo ihalelerinin, TL bazlı depo ihalelerinin başladığını söyleyelim. Bu da aslında hani şimdiye kadar uzunca bir zamandır yapılmayan bir zorunlu karşılıklara paralel diyelim, zorunlu karşılıkların amacını taşıyan aslında Merkez Bankası'nın bir aksiyonu, bunu da gördük. BIST 100 endeksi de 7558 puandan oldukça düşük işlem hacmiyle haftayı kapatmış oldu. Önümüzdeki hafta Salı günü kapasite kullanım oranıyla reel kesim güven endeksi açıklanacakmış. Cuma günü de önemli bir veri, dış ticaret açığı gelecek. Sonrasında da cari işlemler dengesini göreceğiz. Bu bir öncü gösterge olmuş oluyor cari işlemlerle ilgili olarak sevgili izleyicilerimiz. Gelelim yatırım fonları tarafına sevgili izleyicilerimiz. Burada da size bu hafta 31 Aralık tarihinde sona erecek olan vergi muafiyeti ile ilgili bir hatırlatma yapmak istiyorum. Vergi muafiyeti 31 Aralık'ta bazı fonlarda uygulanmakta olan, pandemi boyunca uygulanmış olan ve şimdi 31 Aralık'ta sona ereceğini bildiğimiz bu muafiyette artık son günler. 31 Aralık 2023 tarihinde bu vergi muafiyetine sahip fonların hesabınızda olması gerekiyor. Dolayısıyla siz aslında alım emirlerinizi çarşamba, en geç perşembe günü vermelisiniz ki bu fonlar hesabınıza geçsin. Peki hangi fonlar vergi muafiyetine sahip diyecek olursanız, burada TL bazlı fonlarda bu muafiyet geçerli. Şöyle bir fon türlerini sayalım. TL bazlı fonlar, para piyasası fonları, borçlanma araçları fonları, burada işte Eurobond fonları bunun dışında, çünkü onlar döviz bazlı fonlar ama orta vadeli borçlanma araçları fonları, uzun vadeliler, kısa vadeliler, özel sektör tahvil fonları, bunların hepsi isminde Eurobond geçmeyen borçlanma araçları fonlarında bu muafiyetin olduğunu söyleyelim.
Bunun dışında isminde gene yabancı ifadesi geçmeyen fon sepeti fonları, altın fonları, gene gümüş fon sepeti fonları, bunlarda vergi muafiyeti var. Katılım fonlarında var aynı şekilde isminde döviz veya yabancı ifadesi geçmeyen katılım fonlarında eğer portföylerinize dahil ederseniz onlarda da ne zaman satarsanız satın kazanç veya gelir üzerinden stopaj oranı %0, yani vergi ödemiyorsunuz. Hisse senedi fonlarında zaten sürekli var. Yani onların 31 Aralık'ta sona ermeyecek. Ama buna yabancı hisse senedi fonları dahil değil. Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetlerine yatırım yapan fonlar var. Atladığım bir şey olmasın diye hemen İyi Gelir Fon platformuna gideceğim sevgili izleyicilerimiz. Şimdi buradan ben hemen ana sayfaya geçeyim. Ana sayfamızda filtreleme ekranından fon türlerimize bakalım. Borçlanma araçları fonlarını söyledik, fon sepeti fonlarını söyledik, hisse senedi fonlarında daima var dedik. Karma ve değişken fonlarda yok stopaj avantajı. Katılım fonlarında isminde döviz veya yabancı ifadesi geçmeyenler de var. Kıymetli maden fonlarında var ve para piyasası fonlarında var. Serbest fonlar tarafında ise isminde hisse senedi ifadesi geçen, hisse senedi ağırlıklı yatırım yapan fonlarda zaten her zaman bu avantaj aynı yatırım fonları tarafında olduğu gibi var. Ama diğer serbest fonlarda böyle bir vergi avantajının olmadığını hatırlatalım sevgili izleyicilerimiz. Tabii yani şunu da söyleyelim. Aslında bu vergi muafiyetinin devam etmesi gerekir. Çok çok iyi olur. Çünkü burada ekonomi yönetimi aslında TL'nin değerinin artmasını istiyor. Ve TL'ye yatırım yapılmasını istiyor yatırımcılar tarafından. Yatırım fonları da aslında bu anlamda TL bazlı yatırım imkanı sunuyor bizlere. Dolayısıyla buradaki bu muafiyetin devam etmesi aslında TL'nin güçlenmesi açısından da oldukça önem taşıyor. Umarız bu muafiyeti tekrar uzatırlar sevgili izleyicilerimiz. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.